Bunların yeniden gözden geçirilmesi lazım.
Mutlaka.
Bunu gözden geçirirken bir kabile şefiyle bir imparatorluğun başındaki adamın tepkilerini de çok yan yana mukayese
Mutlaka. Sağ olun hocam. Sağ olun.
Peygamber kabile şefi değildir beyefendi.
etmeyin yani. İşte o kabile yani kitle olarak
Yapmayın. Şefi değildir beyefendi.
işte o kabile yani kitle olarak söylüyorum, kitle olarak.
Yapmayın. Peygamber bütün ümmetin önderidir ve hatta bütün insanlığındır Kur'an'a göre.
Sonra orada buyurun işte.
Yapmayın onu söylemeyin.
Kuraldır.
Peygamber o günde kabile reisi değildi.
Ya öyle kullanmadı zaten.
Koca bir devletin üç dilli ve hatta
Siyasi yapıyı anlatmak için kullandı.
Nüfus neydi?
ateistlerin de bulunduğu bir devletin ortak başkanıydı.
Nüfus neydi gentleman? Beyefendi, devletin nüfusu neydi?
Ne olduğu önemli değil.
Önemli. Yani 30 bin kişilik bir şey ile bilmem şu kadar milyonluk arasındaki mesai farklıdır.
Efendim yapı önemli. Siz hukukçu musunuz? Benim bildiğim.
Hayır, hukuk mezunuyum.
Ben hukukçuyum o zaman. Hukuk mezunusun, iyi. Yani espri ona gerek yok. İkimiz de hukukçu olduğumuza göre insan hakları açısından sayı o kadar önemli değil. Yapı, statü önemlidir. Orada bir anayasa var. Ve bu anayasa üç ayrı dinin insanları ve bir takım ateistlerin de olduğu insanların ortak deklarasyonudur.
Zor iş, kolay bir iş de değil.
Yani bugün bile birçok medeni toplumda benzeri çok az bulunabilir.
Ben küçümseme niyetim yoktu.
Evet. Ya tamamen yok, ben de onu diyorum.
Muhammed'e olan hayranlığımı söylemiştim.
Ama karşı tarafın bilgilenmesi lazım.
Ama sen bu lafı uzatmak isteyebilirsin. Ben söyleyeyim size. Ben Hazreti Muhammed'in büyüklüğünü, büyük tarafını kendime göre biliyorum. Onun kurduğu devletin, başında bulunduğu devletin çapı hakkında da fikir sahibiyim. O 16. yüzyıldaki Osmanlı İmparatorluğu hakkında da devlet adamı olarak Hazreti Muhammed ile Kanuni Sultan Süleyman mukayese edilecek pozisyonda değiller. Çok net olarak söylüyorum.
Kanuni Sultan Süleyman bunu kabul etmez.
Tabii etmez. Eder mi?
Etmez. Eğer Kanuni Sultan Süleyman Müslümansa onun sultanlığının Hazreti Peygamber'in sultanlığı yanında hiçbir anlam ifade etmediğini bilir.
Şeyde gidin
Ve öyle inanmıştır o insanlar.
bugünkü siyasiler de kabul etmez.
Şimdi onlar, bırak bugünkü siyasi.
Canım.
Şimdi onlar hakkında burada bir hüküm vermeyelim.
Ben söyleyeceğimi söyledim centilmen.
Ben de söylediğimi söyledim.
Bitir o zaman.
Yani Kanuni Sultan Süleyman o küçük bir devletin diyelim, kabile demeyelim, reisiydi. Ben koca muhteşem imparatorluğun reisiyim. Onun için benim çapımı onunla, tövbe yarabbi. Ya bunu Sultan Süleyman duysa sizi mahkemeye verir ya. Bunu yapmayın ya.
Mahkemeye vermez.
Ya bunlar yanlış.
İdam et.
Peki şu ankete bir bakalım mı?
Devlet adamı olarak Hazreti Muhammed ile Kanuni Sultan Süleyman mukayese edilecek pozisyonda değiller.